Modellik, mankenlik haricinde farklı bir ödül bu akşam aldık.
Evet. Evet, çok gurur duyuyorum. Ya mankenliği her zaman yapmak istiyorum. O benim asıl mesleğim. Her zaman podyumlarda görün beni isterim inşallah. Ama bu çok yeni bir heyecan ve ben yeni şeyleri denemeyi çok seven bir insanım. Bunu da istiyordum. Bu da benim hayalimdi. Bunu da yapayım dedim ve çok sevildi. Çok minnettarım. Buradayım. Sevol için ilk ödülümü aldım. Böyle. <chuckles>
Farklı şeyler denemeyi istiyorum dediğimiz ne gibi şeyler mesela, hani bizim bilmediğimiz ne gibi şeyleri denemek istiyorsunuz ya da ilerleyen zamanda nasıl sürprizler olabilir?
Evet. Ya şöyle yani ben sadece bir tane mesleğe kendimi limitlemiyorum. Hiçbir zaman öyle olmadı. Yeni yeni şeyler deneyebilirdim. Yani bu belki oyunculuk da olabilirdi. Ama bu benim hayalimdi ve buna yöneldim. Genç bir iş kadını olma yolunda ilk adımlarımı attım. O yüzden dediğim gibi yani mankenliği çok seviyorum, çok saygı duyuyorum ve beni güzel yerlere getirdi Türkiye'de. O yüzden minnettarım. Ama dediğim gibi zamanı gelmişti artık yeni şeyler denemeye. Ve mutluyum yani bu sektöre geçtiğim için. Ama dediğim gibi yani bu sektöre geçtim diye diğer sektörümü unutmayacağım.
Ne olurduk mesela manken olmasaydık?
Ya
Şevval Hanım ne?
ben küçükken, çok küçükken veteriner olmak istiyordum. <chuckles>
<laughs> Neden veteriner?
Hayvanları çok seviyordum. Hala çok seviyorum. Ama son kaç yıldır, son 10 yıldır falan artık mankenlik aklımdaydı. Ne yalan söyleyeyim.
Böyle gecelere nasıl hazırlanırsınız? Hızlı, pratik misiniz yoksa?
Çok hızlı yani. Evet, fark ettiyseniz çok şakır şakır giyinmeyi tercih etmiyorum. Ya olabilir bu arada düğün vesaire bazı red carpetlere de olur ama moduma göre değişiyor. Bugün mesela çekimden çıktım, çok vaktim yoktu. O yüzden 25 dakikada hazırlandım. Kendi markamı üstüme taktım, ayakkabıları ve boynuma bir şey taktım. Makyajım da her zamanki gibi en minimal. Saçım da düz. Yani bu benim.
Çok özür dileyerek bir şey dikkatimi çekti. Karın bölgeniz dümdüz. Hani tabiri caizse tahta gibi diyebiliriz. Yani hiçbir ne içeriye ne dışarıya. Yani bir esneklik yok.
Sıkıyım.
Gerçekten çok dümdüz.
Evet. Evet.
Bu kadar yakından ilk defa gördüğüm için dikkatimi çekti.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani bunu Tabii ki de iltifat olarak algılayacağım. Spor yapıyorum.
Tamamıyla iltifat. Ya neye borçlusunuz bu sıkı olma, bu sıkı vücutu?
Spor yapıyorum, kendime bakıyorum. Yani gerçekten kendime iyi bakıyorum. Ya çok iyi besleniyorum diyemeyeceğim bu arada ama ya istediğimi yiyorum ama çok büyük porsiyonlu yerim tabii.
Yer misiniz? Hamburger yer misiniz? Lahmacun yer misiniz?
Yerim.
Kebap?
Hem de nasıl. <laughs> Ama dediğim gibi porsiyonlarım yani über büyük değil. Azar azar yiyorum.
İşte
Bir de galiba dediğim gibi sporumu aksatmıyorum.
ne kadar spor mesela?
Genetik de ama bir şey diyebilir miyim? Yani çoğu şey genetik, biliyor musunuz? Yani ne yalan söyleyeyim, genetik.
Spor hayatınızda tamam yapıyorsunuz ama ne kadar? Yani günlük sporunuz var mı yoksa haftanın belirli günleri mi ritüeliniz var?
Ya şöyle, benim böyle çok evet disiplinliyim bu konuda ama mesela haftada 4 kere yapmazsam kahroluyorum gibi bir insan değilim. Yani vücudumu dinliyorum. Haftanın 2 günü olsa 2 günü, haftanın 4 günü olsa mükemmel. Ama dediğim gibi bunun için böyle obsesif değilim. Ama yapıyoruz yani.
Eğitim yani eğitmenle beraber mi spor yapıyorsunuz?
Yok, yani pilatesse eğitmenle yaparım ama genellikle ben kulaklık takıp böyle kendi moduma girip böyle hiç kimseyle olmayıp o bir saat spor salonunda kendim yapmayı tercih ederim.
Yaptı hoca tercih etseniz kadın veya erkek fark eder mi?
Fark etmez benim için ya. İşini iyi yapıyorsa, profesyonel yapıyorsa hiç fark etmez. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Evet.
Güzelliğin.